Ortak Payda kanalından herkese merhaba. Ama şu anda ben yukarıdan size göstermek istediğim için seyir tepesinde bulunuyorum. Eskişehir'de ilk yerli otomobilin yapıldığı alanda bulunuyoruz.
Köy meydanında kurulmuş tezgahlar karşılıyor sizi.
Doymayandan, beğenmeyenden para almıyoruz efendim. Yerimizi gezip görebilirsiniz. Salıncağımız, hamamımız, yer sofralarımız var. Buyurun.
Köy oldukça ticarileşmiş. Kapalı çarşıda yürürken olduğu gibi ısrarlı mekancılar ve tezgahtarlardan yoruluyorsunuz.
Ortak Payda'dan herkese merhabalar, ben Derya. Bugün size minimalist yaşamdan bahsedeceğim. Peki nedir bu olumsuz durumlar? Bedenimiz bizimle konuşur. Pozitif düşünce kendimize olan özgüvenimizi artırmada zorlayıcı ve etkili bir yöntemdir. Bumerangı atarsanız döner dolaşır, bize geri gelir. Atalarımız ne güzel söylemişler. Ne ekersen onu biçersin. Etme bulma dünyası. Ne verirsen elinle, o gelir seninle.
Güzel bir günden hepinize merhaba. Ortak Payda'ya hoş geldiniz. Bugün sizinle Boraboy Gölü Tabiat Parkı gezimizi paylaşmak istiyorum. Gölün çevresinde gezerken böyle tatlı minik ceylanlarla da karşılaşabilirsiniz. Dilediğiniz desendeki peçetenizi kullanabilirsiniz. Peçetemizdeki desenimizi dikkatli bir şekilde keserek ayıralım. Dekupaj tutkalını bütün hobi marketlerden kolaylıkla temin edebilirsiniz. Öncelikle derin bir kaba veya cam bir kavanoza dolu dolu 3 yemek kaşığı kokulu taş tozumuzu alalım.
Merhaba Ortak Payda'nın değerli takipçileri. Bugünkü konumuz yankı odaları. Teknolojik altyapının gelişmesiyle beklenen iletişimin artmasıydı. Oysa ki insanlığın ürettiği en nitelikli içerikler belki de ilkel postanın bile tam anlamıyla yerleşmediği dönemlere aittir. Almaya niyetlenmez. Aklınıza gelir mi bilmiyorum. Bir karikatür vardı. Yazıcısından çıktı alır. Şok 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 şok.
Selamünaleyküm sevgili dostlar. Ortak Payda kanalımıza hoş geldiniz. Ben bu videoda size kendi ok ve yayımı tanıtacağım. Okların takıldığı yerler, şu geçeceği yerler. Şurası kısa, şurası uzun. Uzun taraf aşağı gelecek şekilde şu yataklardan bu şekilde geçirmeye çalışın. Tek olan renk size bakacak şekilde, bak tek renk bana bakacak. Şuraya tam yerine bunun yatağına tam yerleştirdiğimde çıt diye bir ses. Bakın geldi ses. Elimde yine dört parmağımın biri yukarıda, üçü aşağıda olmak şekilde bunu bu şekilde çekip
Ortak Payda'dan merhabalar. Bu videomuzda 10 tane eğitim filmi paylaşacağız. Bizim için hiç de kolay olmadı. Umarız ilerleyen zamanlarda eğitime bakış açımızı genişleten diğer eğitim filmlerini de sizlerle paylaşma imkanı buluruz. Fondaki müzik size hiç tanıdık geldi mi? Evet, bu videomuzda bilmecelerden bahsedeceğiz. Yazar Grigori Petrov'un çeşitli aralıklarla çıktığı Finlandiya seyahatlerindeki notlardan oluşan eser, Finlandiya halkının içinde bulunduğu durumu cehaletten kurtulmak için ülkedeki bir avuç Fin aydınının verdiği olağanüstü mücadeleyi anlatır.
Ortak Payda YouTube kanalından herkese merhabalar. Haydi şimdi hep birlikte bakalım çikolatanın serüvenine. Kakao ağacı cennette yetişen iyilik ve kötülük ağacının yeryüzündeki temsilcisiydi. Çikolatayı kırdığımız zaman ufalanmamalı, pürüzsüz kırılmalıdır. Yöreye Luvi uygarlığı çağında Ada ülkesi adı verilmiştir. Şimdi buyurun hep birlikte Dündar Bey Medresesi'ni gezelim arkadaşlar.
Bebek yapıyorlar.
Anladım.
Bunlar yapıyor.
Yani belediye kendine göre tahsis etti burayı.
Evet.
Tamam. Teşekkürler.
Şimdi.
Gökten 3 elma düşmüş. Biri bu hikayeyi yazan Serdar Yıldırım'a, biri anlatan Oğuz Aslan'a, diğeri de dinleyen Ortak Payda dinleyicilerinin başına. Gittikleri yolu unutmaz, hedeflerine ulaşmak için en uygun yolu bulur ve ilerlermiş. Rehberlik yetkinlikleri bu kadar gelişmiş bir hayvanı yük taşıyana göre daha kolay feda ederler. Nasıl olsa bir gün birinin ocağına dikersiniz. Buradaki ölümsüzlük uzun değil, anlamlı geçen bir yaşamı ifade ediyor. Bu kanalda atasözlerini ve deyimleri hikayeleriyle inceliyor, bağlantılarını yaparak yorumluyor.
Ortak Payda kanalının değerli takipçileri. Talas Ali Dağı 2000 metre zirveden herkese merhaba.
Pahalı değil mi? Mükemmel. Efsane.
Dere kenarında söğüt, yamaçlarda ise yabani badem, kuşburnu ve sumak ağaçları oluşturmaktadır. Kayaların üzerinde nadiren ardıç ağaçları da görülmektedir.
Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlere Emine ile Hasan'ın pazarda birbirlerini görmesi ve aşık olmasıyla başlayan iğneyi çıkartır. Bunun üzerine alkarısı hizmet ettiği eve doğru dönerek evinizde hiç su bulunmasın ve yaz kış evinizden odun hiç eksik olmasın der. Hala daha Ortak Payda kanalımıza abone olmadıysanız kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Evet sevgili Ortak Payda izleyicileri, bugün sizlere Sinoplu filozof Diyojen'i tanıtacağız. Merhaba Ortak Payda izleyicileri, bugün sizlerle birlikte Alman İmparatoru 2. William tarafından 2. Abdülhamit'e hediye edilen Alman Çeşmesi'nin önündeyiz. Tarihe mal olmuş olayların gerçekleştiği bir mekanı sizlere tanıtacağız. İyi seyirler diliyorum. Evet sevgili Ortak Payda izleyicileri, bugün sizlere Sabahattin Ali ve birçok sanatçıyı misafir etmiş olan meşhur Sinop cezaevini birlikte gezeceğiz. Sinop Tarihi Cezaevinden de bahsettiği ve Edip Akbayram'ın seslendirdiği Aldırma Gönül şiiri bu duvarların içinde bize kazandırılmıştır.
Ortak Payda kanalından herkese merhaba. Ben Şeyma. Bugün Abdurrahman Gazi kimdir? Yaşadığı dönemde neler yaşandığından, bizdeki bayram havası denen şey demli çaya karışan limon kolonyası kokusudur. İlk yerli kolonya üretimini 1882 yılında Ahmet Faruki yapmıştır. Son zamanlarda da koronavirüsün ülkemizde görülmesinin ardından dezenfektede etkili olabilecek tedbirleri almak isteyen vatandaşlar kolonya ile ilgili araştırmalara başladı.
Merhaba, Ortak Payda kanalına hoş geldiniz. Şimdi bunu yapmaya başlayalım. Bu oyun hamurunun özelliği iki malzemeyle olması. Yapımı çok kolay. Oyun hamurlarının çocukların gelişimine olan katkılarını bilmeyeniniz yoktur diye düşünüyorum. Bir kez de ben hatırlatayım. Bugün bu videonun konusu küçük çocukların, çizme meraklı çocukların ve çocuklarını eğlendirmek isteyeceklerin ilgisini çekeceğini düşündüğüm, kolaylıkla yapabilecekleri.